Adım adım yıl sonuna yaklaşılıyor ve milyonlarca kişinin gözü asgari ücret zam görüşmelerine çevrilmiş durumda. Peki süreç nasıl işleyecek? A Haber Ankara editörlerimizden Arzu Fidan verdi. Detaylar için bizleri bekliyor. Arzu, günaydın.
Tahir İnan, günaydın. Milyonlarca çalışanın ve işverenin de aslında yakından takip ettiği asgari ücretle ilgili tespit çalışmaları tüm hızıyla sürüyor diyebiliriz. Sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayının ilk haftasında toplanıyor olacak ve toplamda 4 kez bir araya gelecekler ve son olarak son toplantıda 2022 yılı uygulanacak olan asgari ücret netleşmiş olacak diyebiliriz. Aslında bu noktada yine Türk İş, Hak İş ve DİSK'in de ortak bir toplantı yapmak üzere, açıklama yapmak üzere bir toplantı yapmış olduğunu hatırlatalım. Basına kapalı olarak gerçekleşen bu toplantıda genel başkanlar 2022 yılında geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesi sürecinde izlenecek yol haritasını görüşerek temel alınacak ilkeler konusunda teknik düzeyde aslında çalışmalar yapılmasını da kararlaştırmıştı. İşte hatırlatalım, yine pazartesi günü gerçekleştirilen MKYK toplantısında da asgari ücret konusu yine gündeme gelmişti. Hatta Başkan Recep Tayyip Erdoğan da bu hafta yapmış olduğu grup toplantısında da yine asgari ücretle ilgili, yeni asgari ücretle ilgili dar gelirlinin üzerindeki yükü hafifleteceğiz açıklamasını da yapmıştı. Bu noktayı da hatırlatacak olursak rakamın ne olacağına yönelik aslında çalışmalar tüm hızıyla devam ederken çalışanın da bir yandan her fırsatta korunacağına, enflasyona karşı ezdirilmeyeceğine yönelik mesajların da altı çiziliyor. Bu noktayı da bizler buradan belirtelim. Yine süreç bu denli hızlanmışken 2825 lira olan asgari ücretin yeni yıldan itibaren aslında ciddi oranda bir artış gerçekleştireceğini de belirtiyorlar. Bu noktanın da altını çizmekte fayda var. Yine asgari ücret tespitine ilişkin meslek gruplarının beklentileri de oldukça önemli elbette. Bu sebeple farklı işletme düzeylerinde ve sokakta bir üniversite aracılığıyla bir kamuoyu araştırması da yapılıyor elbette bu noktada. Söz konusu araştırmanın da toplamda 2500 kişi tarafından gerçekleştirilmiş olduğunu, 2500 kişi tarafından uygulandığını da hatırlatalım bu noktada. Yıl sonunda belirlenecek ücrette yine bu anketin etkili olacağını söylemekte fayda var. Bu kapsamda yine son olarak belirtecek olursak 2022 yılında asgari ücret ne kadar olacak? İşte buna yönelik açıklamanın da ilerleyen günlerde netlik kazanmış olacağını bizler buradan belirtelim ve sözü tekrar size bırakalım Tahir İnan.